13. Bölüm Nicolas Flamel. Dumbledore bir Noel daha gelip geçti. Bir çift çorap veren olmadı. Herkes bana kitap armağan ediyor. Harry yatağına uzanınca Dumbledore'un belki de doğruyu söylemediğini düşündü. Scabbers'ı yastığından iterken aklına geldi. Ona çok kişisel bir soru sormuştu herhalde. Dumbledore Harry'i bir daha kilit aynasına gitmemesinin doğru olduğuna inandırmıştı. Görünmezlik pelerinin Noel tatili boyunca Harry'nin sandığının dibinde kaldı. Aynada gördüklerini unutmak istiyordu Harry. Ama kolay değildi bu. Karabasanlar görmeye başladı. Annesiyle babasının yeşil bir ışığın çakışıyla yok olduklarını gördü düşlerinde. Tiz bir sesin kahkahalar attığını duydu. Harry düşlerini anlatınca "Görüyorsun ya," dedi Ron. "Dumbledore haklıymış. Ayna yüzünden aklını oynatabilirdin." Dersler başlamadan bir gün önce dönen Hermione konuya bir başka açıdan yaklaşıyordu. Harry'nin yatağından çıkıp üst üste 3 gece koridorları arşınlamasından dehşete düşmüştü. Ya Filch yakalasaydı? Bir yandan da onun Nicholas Flamel'in kim olduğunu öğrenememesinden duyduğu hayal kırıklığını dile getiriyordu. Flamel'in adını kitaplıkta bulmaktan umudu kesmişlerdi neredeyse. Ama Harry bu adı bir yerde gördüğünden emindi. Dersler başlar başlamaz 10 dakikalık aralarda kitap karıştırmayı sürdürdüler. Harry'nin zamanı daha kısıtlıydı. Çünkü Quidditch çalışmaları yeniden başlamıştı. Wood takımı her zamankinden daha sıkı çalıştırıyordu şimdi. Karın yerini alan dinmek bilmeyen yağmur bile heveslerini kırmıyordu. Weasley'ler Wood'un fanatiğinin teki olduğundan yakınıyorlardı. Ama Harry Wood'u destekliyordu. Bir sonraki maç Hufflepuff'u yenerlerse okul şampiyonasında 7 yıldır ilk kere Slytherin'i geride bırakacaklardı. Kazanma tutkusu bir yana çalışmalardan yorgun düşününce daha az karabasan gördüğünü fark etti Harry. Sırılsıklam çamurlu bir gün çalışma sırasında onlara kötü bir haber vereceğini söyledi Wood. Weasley'lere kızmıştı zaten. İki kardeş birbirinin üstüne peke yapıyor, süpürgelerinden düşecekmiş gibi hoplayıp zıplıyorlardı. "Bırakın soytarılığı," diye bağırdı. "Maçı kaybedersek bu yüzden kaybederiz. Hakem Snape olacak. Gryffindor'dan puan silmek için elinden geleni yapacak." Bunu duyunca George Weasley gerçekten de düştü süpürgesinden. Ağzındaki çamurları püskürterek "Hakem Snape mi olacak?" dedi. "Ne zaman bir Quidditch maçını yönetmiş ki? Taraf tutar. Slytherin geçmemize izin vermez." Takımın öteki oyuncuları da yakınmadı, George'u yalnız bırakmadılar. "Suç bende değil ki," dedi Wood. "Temiz bir oyun çıkaralım. Snape'in bize takmasına fırsat vermeyelim." Bütün bunlar iyiydi güzeldi de Harry'nin Quidditch oynarken yanında Snape'i istememesinin bir başka nedeni daha vardı.
Çalışmadan sonra takım oyuncuları her zamanki gibi çene çalarken Harry Gryffindor ortak salonuna koştu. Ron'la Hermione satranç oynuyorlardı. Hermione sadece satrançta eziliyordu. Harry ile Ron da bunun ona iyi geldiğini düşünüyorlardı. Harry yanına oturunca "Biraz konuşma benimle" dedi Ron. "Kendimi oyuna vermem lazım." Harry'nin bakışını fark etti. "Nen var senin? Berbat görünüyorsun." Kimse kendilerini duymasın diye Harry alçak sesle Snape'in Quidditch maçında hakemlik edeceğini anlattı. Hermione, "Oynama" dedi hemen. "Hasta olduğunu söyle" dedi Ron. Hermione, "Ayağın kırılmış gibi yap" diye önerdi. "Ayağını gerçekten kır" dedi Ron. "Olmaz" dedi Harry. "Yedek arayıcı yok. Ben oynamazsam Gryffindor hiçbir şey yapamaz." Tam o sırada Neville daldı ortak salona. Kimsenin yardımı olmadan delikten nasıl geçebildiğini kimse akıl erdiremedi. Bacakları bacak bağlama lanetiyle birbirine yapışmıştı çünkü. Anlaşılan Gryffindor kulesinin merdivenlerini tavşan gibi hoplaya hoplaya çıkmıştı. Hermione'den başka herkes gülmeye başladı. Hermione hemen fırlayıp karşı büyü yaptı. Bacakları birdenbire ayrılıveren Neville titreyerek ayağa kalktı. Onu Harry ile Ron'un yanına oturtarak "Ne oldu?" diye sordu Hermione. Neville hala zangır zangır "Malfoy" dedi. "Kitaplığın önünde karşılaştık. Bu büyüyü deneyecek birini arıyormuş." "Profesör McGonagall'a git" dedi Hermione. "Ona söyle." Neville başını iki yana salladı. "Başka sorun istemiyorum" diye mırıldandı. "Ona karşı direnmeyi öğrenmelisin Neville" dedi Ron. "Başkalarını ezmeye alışmış ama önüne uzanıp işini kolaylaştırmanın bir anlamı yok." "Gryffindor'a yakışmayacak kadar yüreksiz olduğumu söyleme boşuna" dedi Neville. "Malfoy zaten söyledi." Harry cübbesinin cebini karıştırıp Hermione'nin Noel'de ona armağan ettiği çikolatalı kurbağalarından sonuncusunu çıkardı. Neville'a uzattı onu. Neville neredeyse ağlayacaktı. "Sen 12 Malfoy dersin" dedi Harry. "Seçmen şapka seni Gryffindor'a seçti, öyle değil mi? Ya Malfoy nerede?" "Slytherin denilen o pislikte." Neville kurbağasını kağıdından çıkarırken belli belirsiz gülümsedi. "Sağ ol Harry. En iyisi ben yatayım. Kartını ister misin? Onları biriktiriyorsun herhalde." Neville uzaklaşırken ünlü büyücü kartına baktı Harry. "Yine Dumbledore" dedi. İlk çıkan kartta da o vardı. Birdenbire yutkundu. Kartın arkasına dikti gözlerini. Sonra Ron'la Hermione'ye baktı. "Buldum onu" diye fısıldadı. "Flamel'i buldum. Bu adı bir yerde okuduğumu söylemiştim size. Buraya gelirken trende görmüştüm. Dinleyin şunu.
Profesör Dumbledore özellikle 1945'te kara büyücü Grindelwald'u yenmesiyle ejderha kanının 12 ayrı konuda kullanılışını bulmasıyla ve arkadaşı Nicholas Flamel'le simya konusunda yürüttüğü çalışmalarla ünlüdür. Hermione ayağa fırladı. İlk sınav notlarından beri hiç bu kadar heyecanlanmamıştı. Bir yere kımıldamayın dedi ve kızların yatakhanesine çıkan merdivenlere fırladı. Harry ile Ron şaşkın şaşkın birbirlerine baktılar. Hermione biraz sonra kolunda kocaman eski bir kitapla döndü. Heyecanla buna bakmayı akıl edememiştim diye fısıldadı. Şöyle hafif bir şeyler okuyayım diye bunu haftalar önce kitaplıktan almıştım. Hafif mi? Dedi Ron. Ama Hermione susmasını söyledi ona. Kitapta bir şey bakacaktı. Kendi kendine mırıldanarak çılgıncasına sayfaları çevirmeye koyuldu. Sonunda aradığını buldu. Biliyordum, biliyordum. Ron anlamlı anlamlı konuşabilir miyiz şimdi diye sordu. Hermione ona aldırmadı. Çok önemli bir şey söyler gibi Nicholas Flamel diye fısıldadı Hermione. Felsefe taşının bilinen tek yapıcısı. Ama beklediği tepkiyi alamadı onlardan. Harry ile Ron neyi dediler. Bana bakın, siz hiç kitap okumaz mısınız? İşte okuyun şunu. Kitabı onlara doğru itti. Harry ile Ron okudular. Eski simyacılık bilimi olağanüstü güçleri olan efsanevi felsefe taşının yapımıyla doğrudan ilişkilidir. Taş herhangi bir maddeyi altına çevirebilir, içini ölümsüz kılan yaşam iksirini de yaratabilir. Yüzyıllar boyunca felsefe taşı üstüne çok şey söylenmiştir. Ama tek taş ünlü simyacı ve opera düşkünü Mr. Nicholas Flamel'in elinde bulunmaktadır. Geçen yıl 665 yaş gününü kutlayan Mr. Flamel, eşi Prunella 658 ile Devon'da sakin bir yaşam sürmektedir. Harry ile Ron okumayı bitirince "Gördünüz mü?" dedi Hermione. "Köpek herhalde Flamel'in felsefe taşını koruyor. Arkadaş oldukları birinin de onu çalacağından korktuğu için Dumbledore'a vermiştir. Bu yüzden onu Gringotts'tan çıkartmak istedi." "Altın yapan, insanın ölmemesini sağlayan bir taş," dedi Harry. "Snape'in onu istememesi boşuna değil ki. Kim olsa ister." Ron, "Flamel'i büyücülükte son gelişmeler üstüne incelemede boşu boşuna aramışız," dedi. "Son gelişmelerle ilgili olduğunu pek söyleyemeyiz. Ne de olsa 665 yaşında, öyle değil mi?" Ertesi sabah karanlık sanatlara karşı savunma dersinde kurt adam ısırıklarına karşı alınacak önlemleri yazarken Ron kendi Quidditch takımını kuracağını söyleyince Harry, Snape ve yaklaşan maçı hatırladı. "Oynayacağım," dedi Ron'la Hermione'ye. "Oynamazsam bütün Slytherinler Snape'ten korktuğumu sanırlar. Göstereceğim onlara. Bir kazanalım da görün siz. Suratlarındaki o sırıtmayı nasıl kazıyıp yok edeceğim."
Biz seni yerden kazımak zorunda kalmayalım da dedi Hermione. Ama Ron'la Hermione'ye ne söylerse söylesin maç yaklaştıkça Harry'nin tedirginliği artıyordu. Takımın öteki oyuncuları da pek sakin değildi. Okul şampiyonasında Slytherin'in önüne geçmek harika bir şeydi. 7 yıldır olmamıştı. Ama böylesine taraf tutan bir hakemle başarabilecekler miydi? Harry bilemiyordu. Hayal gücünün yarattığı bir şey miydi bu? Yoksa nereye gitse gerçekten de hep Snape mi çıkıyordu karşısına? Snape'in onu izlediğini düşünüyordu bazen. İksir dersleri Harry için haftalık işkenceye dönüşmüştü. Snape öylesine acımasız davranıyordu ki kendine, felsefe taşını öğrendiklerinin farkında mıydı yoksa? Nasıl öğrenebilir diye düşünüyordu Harry. Ama bazen korkunç bir duyguya, onun akıldan geçenleri okuyabildiği duygusuna kapılıyordu. Harry, ertesi gün öğleden sonra arkadaşları kendisine iyi şanslar dilediğinde Ron'la Hermione'nin neler düşündüğünü biliyordu. Acaba onu bir daha sağ görecekler miydi? Pek de rahatlatıcı bir şey değildi bu. Quidditch formasını giyip Nimbus 2000'i hazırlarken Wood'un yüreklendirici söylevini duymadı bile. Bu arada Ron'la Hermione Neville'ın yanında bir yer bulmuşlardı. Neville onların neden bu kadar üzüntülü ve endişeli olduklarını da neden asalarını yanlarında getirdiklerine de pek anlam verememişti. Harry de Ron'la Hermione'nin gizli gizli bacak bağlama laneti çalıştıklarını bilmiyordu. Malfoy Neville'a yapınca akıllarına gelmişti bu. Snape Harry'i incitecek bir şey yapmaya kalkarsa onun üstüne deneyeceklerdi. Ron asasını cübbesinin koluna yerleştirirken sakın unutma dedi Hermione. Locomotor Mortis. Biliyorum dedi Ron. Boyuna tekrarlama. Soyunma odasında Wood Harry'i bir kenara çekmişti. Sana baskı yapmak istemem Potter ama Snitch'i ne kadar erken yakalayabilirsen o kadar iyi olur. Snape Hufflepuff'u açık açık kollamaya başlamadan önce maçı bitirmeye bak. Kapıdan dışarı bir göz atan Fred Weasley, bütün okul burada dedi. Vay canına, baksanıza Dumbledore bile izlemeye gelmiş. Harry'nin yüreği ters yüze oluverdi sanki. Kendi gözleriyle görmek için kapıya koşarken Dumbledore mu dedi. Fred haklıydı. O kır sakallı nerede görse tanırdı. Neredeyse bir kahkaha atacaktı. Güvendeydi. Dumbledore seyirciler arasındaysa Snape kendisini incitmeye kalkamazdı. Takımlar alana çıkarken Snape'in o kadar öfkeli görünmesi nedeni de buydu belki. Öfkesi Ron'un gözünden kaçmadı. Hermione'ye Snape'i hiç bu kadar hain hain bakarken görmemiştim dedi. İşte çıkıyorlar. Ah! Biri ensesine dürtmüştü hızla. Malfoy'du. Özür dilerim Weasley, seni görmedim. Malfoy Crabbe'le Goyle'e bakarak sırıttı. Bakalım Potter süpürgesinin üstünde ne kadar kalabilecek şimdi. Bahse girmek isteyen var mı? Sen ne dersin Weasley?
Ron yanıt vermedi. George Weasley bir Bludger'ı kendisine doğru savurduğu için Snape penaltı vermişti. Hermione parmaklarını kucağında kenetlemiş, gözlerini Harry'e dikmişti. Harry, Snitch'i kovalayarak alanın üstünde atmaca gibi dönmekteydi. Snape birkaç dakika sonra durup dururken Hufflepuff'u bir penaltı atışıyla daha ödüllendirdi. Malfoy yüksek sesle, "Gryffindor takımına bu oyuncuları neden seçiyorlar biliyorum," dedi. "Onlara acıdıkları için. Potter'ın annesi babası yok. Weasley'lerin de parası yok. Seni de takıma almaları gerekirdi Longbottom. Çünkü senin de beynin yok." Neville mosmor kesildi. Dönüp Malfoy'un suratına baktı. "Ben senin gibi 12 kişiyi cebimden çıkarırım," diye kekeledi. Malfoy, Crabbe ve Goyle kahkahadan kırıldılar. Gözlerini maçtan ayıramayan Ron, "Doğru söylüyorsun Neville," dedi. "Longbottom, beyin altından yapılsaydı sen Weasley'den bile yoksul olurdun." Ron'un sinirleri Harry'i düşünmekten zaten bozulmuştu. "Seni uyarıyorum Malfoy. Tek kelime daha söylersen..." Hermione, "Ron!" dedi birdenbire. "Harry! Ne oldu? Nerede?" Harry inanılmaz bir pike yapmıştı ansızın. Seyirciler soluklarını tutarak alkışladılar onu. Hermione ayağa kalktı. Parmaklarını çapraz yaparak ağzına götürdü. Bu arada Harry kurşun gibi iniyordu. Malfoy, "Şansın varmış Weasley," dedi. "Harry yerde para gördü galiba." Ron dayanamadı. Malfoy ne olduğunu anlamadan üstüne çullanmıştı Ron. Onu yere yıkmıştı. Neville bir an durakladı. Sonra sıranın üstünden atlayarak arkadaşının yardımına koştu. "Hadi Harry!" diye bağırdı Hermione. Harry hızla Snape'e doğru giderken o da sıçramaya başladı. Ron'la Malfoy'un sıranın altında boğuştuklarını da Neville'la Crabbe ve Goyle'un yumruklaştıklarını da fark etmedi. Havada Snape süpürgesini tam zamanında çevirdi. Kızıl bir şey hızla geçmişti yanından. Bir an sonra Harry süpürgesini doğrultup yavaşça yere süzüldü. Kolunu havaya kaldırmıştı zaferle. Elinde Snitch'i tutuyordu. Ortalık yıkılacaktı sanki. Bir rekor olmalıydı bu. Kimse Snitch'in bu kadar kısa sürede yakalandığını hatırlamıyordu. Hermione sıranın üstünde hoplayıp zıplayarak "Ron, Ron neredesin? Oyun bitti, Harry kazandı. Biz kazandık. Gryffindor ilk sırada" diye bağırdı. Bir yandan da önünde oturan Parvati Patil'le kucaklaşıyordu. Harry yere yarım metre kala süpürgesinden atladı. İnanamıyordu buna. Başarmıştı. Oyun sona ermişti. 5 dakika bile sürmemişti. Gryffindorlar alanı doldururken Snape'in bembeyaz kesilmiş yüzü sıkılmış dişleriyle yere indiğini gördü. Bir el duydu omzunda. Dönüp bakınca Dumbledore'un gülümsemesiyle karşılaştı. Dumbledore sadece Harry'nin işitebileceği bir sesle "Çok iyiydin," dedi. "Aynaya takılıp kalmadığına da sevindim. Yapacak başka işler bulmuşsun kendine. Harika."
Snape öfkeyle yere tükürdü. Harry bir süre sonra tek başına çıktı soyunma odasından. Nimbus 2000'ini süpürge deposuna götürecekti. Hayatında daha mutlu olduğunu hatırlamıyordu. Gurur duyulacak bir şey yapmıştı. Artık kimse onun sadece ünlü bir attan başka bir şey olmadığını ileri süremezdi. Akşam havası da hiç bu kadar güzel kokmamıştı doğrusu. Nemli çimenler üstünde yürürken son saati mutluluk içinde belli belirsiz yeniden yaşadı. Gryffindorların koşarak gelmeleri, onu omuzlarına almaları, uzaklarda hoplayıp duran Ron'la Hermione, Ron'un kanayan burnuyla sevinç çığlıkları atması. Bu arada depoya vardı. Tahta kapıya yaslanıp başını kaldırdı. Batan güneşte pencereleri kıpkırmızı parlayan Hogwarts'a baktı. Gryffindor ilk sıraya geçmişti. Bunu da kendisi sağlamıştı. Snape'e gününü göstermişti işte. Aklına tam Snape geldiği sırada şatonun ön merdivenlerinden kukuletalı biri indi hızla. Kimseye görünmek istemiyordu anlaşılan. Hızlı hızlı yasak ormana doğru yürüdü. Harry ona bakarken biraz önceki zaferi unutuverdi. Yürüyüşünden anlamıştı. Snape'ti bu. Herkes yemekteyken ormana gidiyordu. Neler dönüyordu acaba? Nimbus 2000'ini atladı Harry. Havalandı. Sessizce şatonun üstünde süzülürken Snape'in koşarak ormana girdiğini gördü. Onu izledi. Ağaçlar öylesine sıktı ki Snape'in nereye gittiğini göremedi. Havada dönerek alçaldı. Ağaçların üst dallarına doğru değiyordu şimdi. Bir takım sesler duydu. Seslerin geldiği yöne süzüldü. Usulca bir kayın ağacının tepesine kondu. Süpürgesine sıkı sıkı tutunarak dikkatle dallardan birine tırmandı. Yaprakların arasından neler olduğunu görmeye çalıştı. Aşağıda gölgeli bir açıklıkta Snape duruyordu. Ama yalnız değildi. Quirrell da oradaydı. Onun bakışlarını göremedi Harry ama Quirrell her zamankinden daha çok kekeliyordu. Harry ne konuştuklarına kulak kabarttı. Benimle neden burada buluşmak istedin? Anlamadım Severus. Snape buz gibi bir sesle sadece ikimiz arasında özel bir konuşma olsun istedim. Ne de olsa öğrencilerin felsefe taşını öğrenmeleri doğru değil, dedi. Harry öne eğildi. Quirrell bir şeyler mırıldanıyordu. Snape onun sözünü kesti. Hagrid'in o canavarını nasıl atlatırız öğrenebildin mi? Ama Severus, ben... Snape Quirrell'a doğru bir adım atarak düşmanın olmamı istemezsin değil mi? Dedi. Sen ne demek istiyorsun? Anlamadım.
Ne demek istediğimi pekala biliyorsun. Bir baykuş öttü. Yüksek sesle. Harry az kalsın ağaçtan düşecekti. Kendini tam zamanında toparladı. Snape'in biraz hokus pokus yapacaksın, bekliyorum dediğini duydu. Ama ben... Snape, peki öyleyse diye sözünü kesti onun. Yakında yine görüşeceğiz seninle. Biraz daha düşün bakalım. Çıkarının nerede olduğunu iyice düşün. Pelerinini başına çekip oradan uzaklaştı. Karanlık basmıştı artık. Ama Harry, Quirrell'ın orada taş kesilmiş gibi kala kaldığını görebildi. Hermione, "Nerelerdeydin Harry?" diye cırladı. Harry'nin sırtını yumruklayarak, "Kazandık, kazandın!" diye bağırdı Ron. Malfoy'un gözünü mosmor ettim. Neville de Crabbe'le Goyle'ü tek başına haklamaya kalktı. Kendine gelemedi daha ama Madame Pomfrey'i yakında iyi ayağa kalkacağını söylüyor. Slytherin'i nasıl perişan ettin anlatsana. Herkes ortak salonda seni bekliyor. Biraz eğlence düzenledik. Fred'le George mutfaktan biraz pastayla başka şeyler yürüttüler. Harry soluk soluğa, "Şimdi bırakın bunları" dedi. "Boş bir oda bulalım. Önce size anlatacaklarımı dinleyin de." Kapı arkalarından kapanmadan önce Peeves'in içeride olup olmadığına baktı. Sonra da görüp duyduklarını anlattı. Demek haklıymışız. Oradaki felsefe taşıymış. Snape de onu çalmak istiyor. Quirrell'ın kendisine yardım etmesini istiyor. Fluffy'yi nasıl atlatacağını sordu. Bir de Quirrell'ın hokus pokusu için bir şeyler söyledi. Taşı Fluffy'den başka şeyler de koruyor anlaşılan. Bir takım büyüler. Quirrell da Snape'in yolunu açacak karanlık sanatlar karşıtı bazı büyüler biliyor. Hermione korkuyla, "Yani taş ancak Quirrell Snape'e direndiği sürece mi güvendi?" diye sordu. Önümüzdeki salı taş yerinde olmayacak dedi Ron.